Kalkanını kullandım.
Lux yok.
Ya ciddi olamazsın ya. Hakikaten adam ölümcül <laughs> tempoyla ağzıma sıçtı. Seni var ya seni. Piç edeceğim.
Müşteri var ya.
Dönelim. Bende bayağı gold var.
Kanka nasıl ben sana gelsem onu bir şey yapamayız değil mi ya?
Ya gelirsen ben altı olunca gelirsen bunu keseriz de. Şu an acayip güçlü.
Ben de 6'ya razıyım o zaman seni rahatlatayım biraz ya.
Evet iyi olur valla.
Sen rahatlarsan açarız oyunu.
Biraz beni şaşırttı, hiç beklemedim böyle oynayacağını.
Adamlar top'ı counterlamayı beklediler galiba.
Eyvallah.
Bunu da alayım 5 olayım ben.
Alıyorsun değil mi?
Bunlar yok.
Yapamayız ona ya. Ah, manam da yok senin.
Şu an beni <laughs> kesecek diye aklım götüme kaçtı. Bakayım orada erik var mı? Geleyim erik alayım.
Var burada Erik. Aa Ekko da burada ama.
Hmm, biraz.
Luzlarız. Çok luzlarız hem de.
Aynen.
Kaçırdılar.
Koyayım ya.
Deneyebilirsin.
Şu 6 olsam var ya.
Beyzmek iyidir. Beyz atayım.
Kalkanı da kullandım. Gel gel.
Lux R'sini kaçırdı.
Oo benim Q'yu iptal edemedim lan.
Çok iyi hasar.
Bu konfesiz.
<laughs> Ben 6'ya razıyım.
Ejder'e totem atsana. Ya da oraya at.
Tamam, aşağı taraf bizim görüşümüz altında şu an. Deneyebilirsin.
Riske girmeyeyim dedim.
Bunları alayım da 6 olacağım.
Kaçırdı yine.
Aa bu ne şaka.
Ya şaka mısın sen ya? Oha. Vallahi var ya bu kadar Kong'la ölümcül tempoyla böyle bir hasar çok ilginç.
Geldim acı. Şuna tutun abi. Vurun şuna. Helal.
Süper ya.
Çok iyi.
Da.
Ejder alabilir miyiz?
Alırız, çok rahat alırız. Çarpım var. Gel. Ulan Zoya altıma sıçtım ha.
Süper. Keşke söyleseydim <laughs> çekerken.
Yani.
Kanka seri push.
O kimya verdi.
İlerleyin koçlarım. Tamamdır.
Base'imiz var mı?
Var var.
Bir rest alayım bir de bakacağım. Sonu kesiyor mu lan? Hadi oğlum. Helal lan.
Hadi helal ya.
Hadi ya.
Helal helal.
Vallahi ölmüyordu 2 saattir.
O adam bayağı şımarık galiba.
Ben onu aklını alacağım.
Benim MR botu almam lazım sanki ya. Öyle bir şey hissettirdi maç.
Adam şu itemle duruyor yarım saattir.
Sikim.
Şimdi bu adam bize karmayı nasıl fırlatacak ki?
Ekko burada.
20 saniye dayanırsan kestik. İkisini de kestik.
Bu sefer dikkatli olalım kanka genge.
Ekko gitti.
Ekko üste geliyor.
Hemen hemen çıkıyorum.
Dikkat et Nasus.
Geldim mi de?
Tamam.
Bir hata yapar mı? Aha. Geldim acı.
Çok iyi.
Helal.
Dönüşmesen belki kaçardın acım be.
Ha sikim ya.
Aa bu kim?
Kanka bu büyük minyonun ölmesini bekler misin?
Hmm,
Tamam al şimdi. Q deneyecek galiba.
Botta görüş var mı? Bakayım ben. Deneyebiliriz. Var mı?
Wukong topa gidiyor.
Görüşü var sanırım kanka adamların.
Varmış varmış temizledim.
SS Wukong.
Alamet giriyorlar büyük ihtimalle.
Yok, az önce buradaydı da. Olabilir dediğin gibi.
Tekrar bir de deneyebilirim. Viego'nun ultisi duruyor mu? Ben de duruyor olarak gözüküyor ama bakalım.
Ultim yok ya.
Ben de duruyor olarak gözüküyor. Şu lanet bir bak ya.
Wukong gelmiş. Wukong midde. Ya. O bazen bazen bug'a giriyor ya.
Aha.
Wukong geri geliyor midde.
Çıkalım çıkalım.
Biz gelebiliriz.
Mid'e bakıyoruz. Mid'e bakıyoruz. Mid'e bakıyoruz.
Ekko
Öldü o.
Ölmedi mi ya?
da bakıyor.
Hah.
Öldü öldü.
Süper.
Güzel. Ben dönüşebilir miyim?
Stunladım. Karşı bot geliyor. Karşı bot geliyor. Çıkalım.
Ultim 10 saniye. Red'e gidiyorum.
Ultime 5 saniye falan var. Alırız buraya.
Karşı bot burada.
Süpersiniz.
Şurada bir yerde büyük ihtimalle.
Aynen aynen.
Lux'a geldi. Aha. Oynayabiliriz bu arada.
Ölmeyeyim ölmeyeyim.
Ultim var benim. Gel abi.
Oynarız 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 oynarız. Bıraktım kill'i.
Ben de ekmek yiyeyim ya.
Afiyet olsun.
Ekmeğimizin peşindeyiz. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Eko burada, Eko burada.
Çok iyi abi.
Helal, süpersiniz.
Botu itelim, base'imiz var.
Ekko burada.
Asus sana bak. Free bir
Kanka bir tane ejder ya, bu kadar önemsemeyin.
Allah.
Aldım.
Öyle.
Aldım. Bot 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 bot.
Oo.
Süper süper süper.
Oo.
Geliyorum.
Sıçrayı koydum, sıçrayı koydum.
Lux burada. Tutacağım Lux'ı. Allah.
Ay ne oldu lan bana? Aa, Lux benden bayağı gold aldı.
Bu 2 saniye.
Sıkıntı olabilir.
Benim ultiyi görmediniz mi? Ben flash'ım var zannettim de flash'ım yokmuş ya. Aha öldürdüm.
Çok iyi.
Ha gireriz buna.
Aha. Çok
Helal.
Harika.
iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben base atayım koşayım şu şeye. Aa enayi ormanı.
Al sen.
Yapıyor. Nerede?
Ama onlar için.
Aa.
Oy. <laughs>
<laughs>
Biz yürüyoruz.
Ultim yok. 20 saniye ultim.
Yürüyoruz, arkamızdan bot lane geliyor.
Girmeyelim şu an.
Tamam, ejder varmış zaten.
Drake var 50 saniye. Oo yüksek.
57 saniye.
Benim üstümde fena gold var. Çıkayım ben.
Buradalar, buradalar.
Az kaldı.
Adamlar burada. Girelim girelim.
Buradalar, buradalar, buradalar.
Geldim geldim. Gir gir gir.
Go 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 go.
Vur kanka vur.
Bir anda şuraya döneceğiz.
Ben şuradan gidiyorum.
Gel gel bir anda dönelim şuraya.
Yakala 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 kanka.
Viego gel kanka. Viego gel.
Aldım aldım aldım.
Of, kötü yakalandım. Alırsın onların hepsini.
Ben hepsini keserim.
Ben şu an gülüyorum şöyle. Hop.
<laughs> Nasıl kanka?
Çok iyi ya.
Tamam.
Ne yapıyorsun abi?
Helal ammo, helal.
Ammu ne yapıyorsun? Ammu ne yapıyorsun?
Çok iyi ya.
Ağzına sıçıyorum oğlum ne oldu?
<laughs> Oy, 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 oy.
İğrenç bir şampiyonsun ya.
<laughs> Ya Allah.
18 saniye direkt.
Hadi ben de geleyim.
İtip geliyorum.
Allah belanı, bu ne?
<laughs>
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 O alametle beraber alalım.
Alamet
Alamet de vuracak hepsi.
Ya beraber alacağız.
vs
<laughs>
Alamet vs Drake.
<laughs> Bir de çaldırıyormuşum bunu.
Çekiyorum E'yi. Oha.
Yeah.
Tek kanka. Çarptan fazla vuruyorsun ki sen. 1500 canavar tek atıyorsun.
Base kanka gel benden.
Sen bizim red'i al Xayah.
Ben de rotateliyorum.
Bendeler, bendeler.
Tamam tamam ben buradayım.
Oo. Bir tık geri gel.
Çıkamadım ya.
Savaşırız. Var var ben savaşırım ben savaşırım.
Benim hatam, pardon.
Allah ulti atıp dur dur.
Bende Eko.
<laughs> Oğlum ben ne yaptım?
Gel abi gir barona gir barona gir. Al abi
Baron
Sıçramış ya.
barona.
baron baron baron.
Gir barona. Bir eriteceğim şimdi baronu bak.
Neş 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 neş.
Nasıl tut istiyorsan sen orada.
Evet şöyle bir bakıyorum. Gelen giden yok.
Lux geliyor.
Ultiyle çalmasın ya. Xayah sen aldın bunu.
Kanka tüyler az.
Tamam şu an gelen giden yok.
Çektim.
Süper.
Base.
Olur.
Blue'ya gelir mi?
Geliyorlar sana.
Sen mi alacaksın ben mi alayım kanka?
Geliyoruz geliyoruz buradayız.
Ben alayım.
Olur.
Şöyle bakayım.
Mid mid. Mid'e operasyon var. Beni tuttular beni tuttular.
Geldim bir de.
Hiç sıkıntı yok hiç sıkıntı yok hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam devam devam. Devam abi devam. Eko öldü Eko öldü.
Lan nereye gidiyorsun?
Adam nereye gitti?
<laughs>
Flash
Adam <laughs> ışınlandı
İş.
Hiç ulti multi atmadım ha.
zannettim.
Hakikaten ha.
Tamamen şey olsun diye, gıcık olsun diye.
Süper süper bitirelim. Bitirelim.
Çok mu erken bitiriyoruz ya?
Abi
Direkt bitir bitir.
elinize sağlık.
Ya çok çok kalın geldik ya.
Hiç acıma. Clash'ta hiç acıma.
<laughs> Devam bitti. Elinize sağlık.
Elinize sağlık oğlum. Allahu Ekber. Hadi büyüttüm.
Yaşama bas, yaşama bas, yaşama bas.
Lan vurun, öleceğim.
<laughs> Vurduk vurduk dur.
Kestim. Devam.
Öldüm ya.
Ben ölmeyeyim. <laughs> Ya.
Tamam şuna vuralım.
Abi bitirelim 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 tamam.
Vur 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 vur. Allah belanı.
Ben ölmek istemiyorum.
<laughs>
Ölmek için çok gencim.
Yat oğlum aşağı. Onunu satayım olsan ne?
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Biraz gaza geldim.
Çok iyi.